Gel dayıcım gel, alalım seni gel.
Sigara var ama şef. Atayım mı?
Abi sigara içilmiyor.
İçilmiyor mu?
Aynen. Hoş geldin abi.
Sen içmiyorsun değil mi?
Ben kullanmıyorum, yok.
İyi maşallah ya. Hiç sigara içmedin mi?
Yok.
Vay be.
Sen kaç yıldır içiyorsun abi?
Ben sporcuydum. Türkiye Lise arası cirit atma şampiyonuyum.
Cirit.
Cirit. Ege Bölge Birliği.
Cirit bizim atasporumuz. Ben Gümüşhaneliyim.
Dört çarpı cirit cirit. O cirit at üstünde değil.
Tamam.
Cirit.
Atıyor değil mi? <laughs>
Cirit. Cirit.
O sadece düz şeyi.
Evet. Türkiye üçüncüsüyüm. Çekişte Ege Bölge birincisiyim. Atletizm yaptım. dört çarpı yüz Ege Bölge birincisi. yüz metre
Bu ne zaman oluyor bu olaylar abi? Yani kaç sene...
bin dokuz yüz seksen altı.
Baby, calm down, calm, calm down. Young somebody, you put in my heart for lockdown, for lockdown, for lockdown. Girl, you sweet like Fanta, Fanta. If I tell you say I love you, you know then no, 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 no.
Is D J Green Rocco.
D J Cranetronics, right up on Boo, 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 boo.
Let's go.
Aldım randıman, plan taslamam. Düşmanlar hayran kastı var. Ekip partizan, tam teşkilat. Herkes yerinde tam teçhizat. Şehre teslimat, sevkiyat, dayat, festival büyük tahsilat. Sağlam saltanat, ister itibar. Emir almam veririm talimat. Tiki taka paslar harika. İki yak arası beş dakika. Olay yerine ettik intikal. Nem bir yemektir intikam. Masımlar beni ederken nasbihal. Makinam salar ortama ihtişam. Mobeseye post kes ve teybi çal. Denk geliriz elbet. Para deste tekte bir gece ansızın tüm asımları tek tek indiriyoruz tanımadan kural teke tekte. Oynar gibi seksek ve hepsini yük bir zevkle istediği yerde isteyenle istediği bölge. Taslamam düşmanlar hayran kastı var. Ekip partizan tam teşkilat herkes yerinde tam teçhizat. Şehre teslimat doğuya sevkiyat festival büyük tahsilat. Sağlam saltanat ister itibar emir almam veririm.
Sen yirmi dokuz yaşındasın.
Yok bilemedin abi.
Tahmin edecek var mı? otuz iki diyen var.
elli.
<laughs>
Yaklaştın. <laughs> yirmi üç abi.
yirmi üç mü?
yirmi üç.
Ciddi misin sen?
Vallahi. <laughs>
Abi saçlara ne oldu? Arkadaşlar tarz için yaptık böyle. Değil mi?
Saçları kesiyoruz evet.
Kanka senden yüz elli alacağım.
Abi normal çek ya.
Yok yok yok. Bize deliliz yani.
Ben de canlı bağış bırakayım.
<laughs> Yok yok.
Canlı bağış yok yok canlı bağış bırakıyorum abi ben de.
<laughs> Can, canlı donate. <laughs> Eyvallah kral.
Canlı donate.
Beyler can, canlı donate attı.
Alalım.
So it is very important question already.
Aha.
Okay, you are uh, Christian.
Aha.
Okay, you like Turkish girl.
Yeah.
Turkish girl is very very beautiful. You like the you lovely, and a girl is a Muslim. Okay, say listen, bro. And uh, girl is saying, uh, I want your uh, change your religions.
Yeah.
You make the Muslim for girlfriend.
Misafirim, güzel bir şarkı açar mısınız? O sırada benim playlist.
कुटुम कुटु सुपारी लाना कुटुम कुटु कुटुम कुटु सुपारी लाना कुटुम कुटु इमान्दारी केटोलाई जवानी दिने मान्छेलाई वरिपट्टि चट्टीको पल्लाले उठाइमा।
Taksimetreyi açma. Taksimetreyi açacak oğlum. Niye açmayalım taksimetreyi?
Reis şüphelendi.
Oradan ne gideceksiniz Söğüt Çeşme'den? Metrobüsten karşıya mı?
Bilmiyoruz ki.
Oğlum siz...
<laughs>
<laughs> Yani amacınız taksiye binmek.
İki tane yer biliyoruz.
İki, bir, amacınız taksiye binmek mi yani?
<laughs> Bir, bir, evet.
Sadece gezmek mi istiyorsunuz?
<laughs> Evet. Bir
O zaman
Oğlanın nişanını
tanesi Moda sahil,
gidelim başka...
yaptık bugün. Hadi.
bir tanesi de <laughs> metrobüs, başka bir yer bilmiyoruz.
<laughs> Oğlum şaka mısınız siz? Oradan nereye gideceksiniz? Bilmiyorsunuz.
İnsanlar olan yere gitmek istiyoruz da
Oğlum insan zaten burada. Bugün Kadıköy burası insanların olduğu yer zaten.
buradan çıktık zaten.
Aradım durağı, dedim ki yayıncı olan taksiciniz varsa o gelsin. <laughs> Hemen abi dediler, bir tane var yolluyoruz.
İstanbul'da bir tane var zaten arkadaşlar yayıncı taksi. Onu yolladılar, ben de gittim almaya arkadaşım. Aldın sana parasını taksiye veriyorsun abi, sana ne kalıyor?
O kadar az kazanmıyoruz kardeşim, sizi kandırıyorlar internette müzisyenler şey yapmıyor diye.
Oğlum abartma sen de yani. <laughs> Dünya.
Çalışanı kazanıyor her meslek gibi.
Aynen öyle. Öyle.
Ben çok ünlüyüm arkadaşlar, bizim evde herkes tanır.
Yedi.
Hiçbir kadın bana o kadınların, kediciklerin Adnan Oktar'a davrandığı gibi davranmadı. Ben değilim arkadaşlar. Toplumdan şiddeti çıkardık da yerine başka bir şey koymadık ya, o yüzden oluyor.
O yüzden oluyor değil mi?
Hani şiddet olmasın okey de işe yaradığı yerlerde başka bir şey olsaydı keşke. Boş kaldı oralar. Ne yapalım?
Ekmek parası.
Sabah nakitle çıkıyorsun, öğlene kadar bitiyor.
Is this for real? What are they doing?
What are you doing guys? Come on.
They don't no helmets, nothing, no gloves, knee pads.
Uh, bus, uh, bus driver not know is.
Yeah, but what are they doing this for?
Beyler görüyorsun değil mi?
They don't have other thing to do or a park to do this?
Oğlum.
Are they begging or are they making money like this?
Very dangerous but no.
This is for fun?
Just hobby.
This is for fun.
Yeah, just fun.
It's for making some money, but this is just out of order.
Evet chat, şu anda görüyorsun arkada turist var. Steven şu anda kamera çekiyor bunları ve yayınlayacak.
This is fucking out of order, yo.
Bak duyuyorsun değil mi? Şu anda bunlar kamera çekiyor ve yayınlayacak bunu kendi şeyinde. Bu adam altmış ülke gezmiş arkadaşlar. Ve şu anda görüyorsun manzarayı. Bak.
These guys are on rollerblades behind the fucking bus.
Arkadan çekiyor. Arkadaşlar göstereyim. Bak şu an kamera alıyor. Ve şu an bizim ülke bunlar yüzünden rezil olacak arkadaşlar. Haberiniz olsun yani.
Çok pahalı şu an. Doğru.
Çok pahalı ama sen zenginsin, boş ver.
Hayır, zengin değil.
Yeah, you are rich.
Hayır. Çok hayır kanka, asgari ücret ya.
Yeah, yes, you are rich. <laughs> Kanka askeriye mi çalışıyorsun?
Bizi kandırma kanka, sen zenginsin. Your similar face is rich.
My face?
Yeah. Yeah, yeah, your similar, your face is...
Sadece siyah.
Ama hayır, tarz, beard is and here, here at the you have AirPods, you are similar rich people. Bro, come on.
Abi
Come on bro.
Ay, ay, ay. No way. Rich değil. Normal yani. Asgari ücret. Herkes asgari ücret kazanıyor. Değil mi?
Gökova'ya. Duydunuz mu Gökova'yı?
Duydum.
At yalanı. Çok güzel memleket ya.
<laughs> Çok güzeldir yani.
Mutluyum yani. Zeynel benim de ismim.
Ee, şey,
Türkü ve rock müzik karışımı bir müzik yapıyorum.
Türkü ve rock. Türkü mü?
Türkü ve rock aynen.
Abi hiç türkü tipin yok ya.
Evet, evet. Şey gibi düşün ama Cem Karaca'nın, Barış Manço'nun da türkücü tipi yoktu.
Ya. Evet. Yani maksimum izle, izlenme şeyi kaç?
Bir sürü şarkım var ya. YouTube'da, Spotify'da. Maksimum bir milyona yakın bir tane videom var.
Çok güzel abi.
Ha.
Bir milyon az bir rakam değil yani.
Ya benim tarzımda bence iyi bir rakam, evet. Çok hani şey bir müzik yapmadığım için genel geçer.
Abi İzmir uzakta mı?
İzmir'e mi gidelim?
İzmir'e buradan İzmir'e.
Gidelim mi taksiye?
Yok taksi.
Ne oldu?
Hava yazık.
Ne oldu lan? Gidelim İzmir'e taksiyle. Hadi. Bakalım.
Abi yok ya.
<laughs> Ne oldu lan, yazacağım merak etme.
beş aylık maaşımızı mı verir? <laughs> beş milyar mı yazıyor?
Ben kutlamıyorum.
Bakalım ortalama kaç para yazar? dört yüz yetmiş çarpı yirmi sekiz on üç beş milyar diyor. Ulan beş milyar havalimanına gidiyoruz buradan. Ne beş milyarı? on üç milyar oradan.
beş milyar dedik beş milyon.
beş
Milyon sen milyar sen para çekmişsin.
beş milyon ne biliyor musun sen?
Evet.
beş trilyon çok para.
beş Arkasında üç altı tane sıfır.
Yani yirmi bin falan tutar. yirmi milyar. Yani kaç dolar yapar yirmi milyar?
Çok yani. Bizim otel zaten on günlük on üç milyar.
Sizin şive var mı?
Var. Ne örüyorsun?
Bizim
Ne örüyorsun?
Ne? <laughs> Ne öyle mi?
Ne örüyorsun, ne ördün, ne diyorsun?
Ben neyin yapıyorum da telefonda, haberiniz olsun arkadaşlar.
Hangi yayın bu abi?
Kick'te de bu yazan arkadaşlar Aksaraylı. Tuğçe gelin vermişsiniz Adem'den oraya. Ne diyorsun bu işe?
Adil gelin verdi.
Adil benim ismim. Adil.
Adil, Adillere gelin vermişsiniz.
Yok Adil verdi onlara gelin.
Yok yok. Yok biz aldık.
Siz mi aldınız?
He.
Siz mi aldınız?
Biz aldık.
Onlar aldı. Bunlar almış.
Evet. Tamam işte gelin vermişsiniz diyorum işte. Tuğçe'ye diyorum.
He.
Gelin vermiş, size vermiş de siz almışsınız. Yanlış mı?
Adil Gül almış.
Yozgatlara.
Abi kimsenin çiğ damarına basmadık zaman kimseden kötü çıkmıyor.
Haksız mıyım?
Haksız mıyım?
Doğru söylüyorsun.
Bu ne kadar öyle?
üç yüz elli.
Ne kadar abi?
Ya da bir paket kaju. Hangisini istiyorsunuz?
Kaju daha pahalı abi.
üç yüz ellini vereyim.
<laughs> Zararım çıkarsın o zaman.
<laughs> Üç kere binelim kajunun parasını.